Araba uzun zamandır çalışmayınca aküsü tabi bitmiş. Şimdi biraz kullanırız, düzelir. Evet, günaydın. Sabah yedi buçuk. Kayınpederin arabasının lastikleri çok eskimiş. Onu bir lastikçiye götüreceğiz, değiştireceğiz. sekiz yaşına gelmiş, çatlamış lastikler. Söyledim kendisine, dedi ki dört tane lastik taktırır mısın? Tamam dedim. Götürürüm yarın. Şimdi gideceğiz. O arabada yıkanması lazım ya. Epey bir kirli. Biraz trafik varmış yine. Evet. Okul tatil olmasına rağmen. Bu arabadan bahsedelim. Bu da Nissan Z. iki bin yirmi iki mi üç mü yirmi üç galiba.
Arkadan çekişli. altı silindir ve altı çift turbolu. Fena değil. Tune yapılmış. Vites kolu değişti. Koltukları değişti. O kadar jant bir de indirildi. Coilovers. Olmazsa sabah sabah bir kahve alalım. Kayınpederin arabasını aldık. Lastikçiye doğru gidiyoruz. Arabası Hyundai Kona. Hyundai mı, Hyundai mı artık nasıl söylüyorlar bilmiyorum. on üç bin kilometrede. Kaç yaşında bu araba? beş, altı, yedi, sekiz yaşında var galiba. Fazla kullanmıyor işte. Bir camiye gidiyor, geliyor. Alışverişe gidiyor. O kadar. Fazla kullanmıyor. Kendisi de epey yaş ilerlemiş. Hemen hemen doksana yakın. Ama Allah'a şükür de halen el ayağı tutuyor. Arabada kullanıyor maşallah. O yüzden iyi. Lastikler değişti. Balans yapıldı. Ayarları yapıldı. Şimdi bırakacağız arabayı.
I'm staying away from you.
<laughs>
On, on, on your, what do you call it? Peripheral, like your eyesight.
Peripheral vision.
Thank you. Drive forward, please.
No worries, thanks.